Oynuyoruz bugün Arda abisinin bir taneleri.
No, bana çek.
Granny.
Ne oynuyoruz canlarım bugün?
Granny.
Granny.
Hadi ben Granny olacağım şimdi. Arkadaşlar ben şimdi şurada yatacağım, beni uyandıracaklar. Burada salıncaklar falan olmadığı için.
Uyan.
Aa!
Bombalar sana gelsin anne.
Hmm. Aa!
Allah git al. Koş oğlum koş.
Hmm.
Ya gel.
Aa! Aa!
Gel atlan.
Başka oyuncak biri var mı?
Yok yok.
Yok.
Çocuk yok. Sana elektrik şok çarpacağım. Senin silahın nerede?
Hmm. Benim silahım elimde.
Hayır, silah vardı ya bir tane. Onu getirsene. Bana hangi top?
Dur, plastik top da benim silahım olsun, tamam mı?
E birini, birini Buğra'ya ver topun.
Evet, birisini buraya ver.
He.
Bendeki de bu.
Şimdi bir tane silah ver bana, bir tane silahım vardı ya böyle taramalı tüfek atıyordu.
Ben onlarla oynamıyorum. Tarama silahım yok.
Hayır, bir tane silah vardı ya.
Yok.
Ya ben de bir şöyle sıkıyordum, pamuk çıkıyordu.
Ha, o bozuk.
Eve getir ya. Oynayak.
Tamam getiririm sonra ama bozuk olduğu için getirmedim.
Hadi.
Aa.
Attım mı ölürsün ha. Sen bu bunu bunu bunu.
Hı hı.
Kafana attım mı ölürsün ha.
Hmm. Aa.
Al.
Ha ha ha.
Koşan koşan şeyini.
Aa.
Git ya.
Aa.
Öldü.
Hayır. <laughs>
Öldü.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Yap.
Öldüm. <laughs>
Ya ben bunlarla oynamayacağım.
Şey oynayalım mı yerden yüksek?
Aa.
Buğra, yerden yüksek oynayalım mı?
Yüksek mi var?
Buralar yüksek olur. Ya da ebelemece ya da kurt baba ya da saklambaç, ne istersin?
Hayır, olmaz. Olmaz.
Ne oynayalım, ne istiyorsun?
Onu oynayalım.
Bunu mu oynayalım? Tamam hadi bunu oynayalım. Aa! Ne oynayacaksın?
Yerden yüksek.
Biraz yerden yüksek oynayalım mı?
Ya ben burada çok sıkıldım ya. Yüksek ebe değilim.
Hadi yerden yüksek oynayalım, kaçın.
Ben ebe değilim.
Ha, hayır ben size bakacağım.
Ama sen direkt beni yakalayacaksın, ayıp. Onu yakala bay bay.
Gel yere koy bura. Ya da şuraya koy. Hadi.
Ama ben kendim. Burası yüksek.
Ama ben onu tek başıma
Ha, sen kendini oynayacaksın, tamam. Sen bizle oynamak istemiyor musun?
Ben, ben.
Siz de oynayın. Şöyle yerden
Burası yüksek vallahi bak. Bisikletin üstündeyim, burası yüksek. Ben sayıyorum.
Acaba yeni alet ne getirecekler?
İnşallah.
Güzel bir şey gelir inşallah.
Ya Luna Park'taki aletlerden birini getirsinler ya.
İnşallah. Söyle sen.
Ve elma kurdu getirseler keşke bir kere.
Elma kurdu ne ya?
Bak şöyle biniyorsun. Böyle dönüyorsun.
Ben onu sevmiyorum bak, gemi var ya bir tane korsan gemisi böyle bir dönüyor.
Ya da çarpışan araba.
Ya çarpışan, aa güzel abi, ben sana çarparım abi. Ama parayla giriyor.
Ya diyorum ya. Getirsinler onları.
Bedava olacak ama.
Bu parka o zaman elli kişi gelir.
Yok daha çok olur.
Ama getirmezler ki.
Ama ben döverim, bilmesinler ben. Önce ben binerim.
Aa! Abi, abi ayağın yerde.
Hayır ben yüksekteyim, ben yüksekteyim.
Ayağın yerde.
Ha? Valla sayılmıyor.
Yüksekteyim.
Ebe.
Hayır yüksekteyim.
Hayır ölürsün. Sayılmıyor.
Aa!
Dur dur. Bana ne?
Ben de oynayacağım.
Oyna.
Koşma mı yerden yüksek?
Bak. Yüksekte seni ebeleyemiyorum, yerde ebeleyebiliyorum.
Tamam bir dakika.
Ebe.
Bir dakika.
Burak ebesin. Yüksekte beni ebeleyemiyorsun.
Ananı avradını. Bu ne lan? Lan oğlum ısırma.
Kim ısırdı?
Gelmiş geri.
Su, su iç bir gel. Su çal, su iç bir gel. Gel su çal.
Of. Örümcek gelmiş ya.
Ay, benim bir kere dudağıma örümcek soktu burada.
Valla. Bana da karıncayı biliyor musun, ısıran karınca? Ona geldi.
Karınca yiyen. Çok acıdı ama ya, çok korktum.
Isırıyor. Terbiyesiz ısırıyor.
Hadi başladık.
Hadi başla. Yak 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 yak. Bak bak parmak ucu parmak ucu. Parmak ucu var ha. Bak izle. Oo.
Yerden yüksek oynamak isteyenler katılabilir. Tuna söyle herkese. Kalabalık olalım. Herkese söyle. İsteyen herkes katılsın.
Ben gidip çağıramam.
Bağır sadece söyle.
Ya gelsene gelsene. Parmak ucu. Bak. Oo. Oo.
O zaman şuraya geç. Ya, aşağı ineceğim. Oraya oraya. Gel. Git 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 gel. Gel gel. Allah.
Ebe.
Ebelen misin?
Buğra ebesin.
Gel ebele. Gel ebele.
Hayır orası yüksek, ebeleyemez orada.
Nasıl ebe? Ay burası ebeleniyor.
İyi tamam.
Burası sayılıyor gel.
Buğra beni ebele Buğra.
Ya azıcık oynayak ya. Boş ver. Ay.
Buğra ebele.
Al ebele. Al.
Gel Buğra.
Yandan yan. Buraya mı? Ya ama. Abo. Tırmandı.
Ah. Yavaş koş Buğra, bak burası kayabilir.
Geç oraya.
Ebe. <laughs>
Sen mi misin?
Hayır Buğra ebe.
Ebe. Ebe gel. Ebele. Hadi. Yandan yandan.
Hadi Buğra yap yakalatın abi, yakala.
Ya ben yürüyerek bile şey yapıyorum ya. Hayır ya Arda abi hayır. on beş kişiye vurdum vurdum.
Buğra biraz koş. Ebeleyemezsen ben ebeleteceğim kendime.
on beş kişiye saldırdım.
Biraz uğraşsın.
Vurdum vurdum. Al ebele.
Biraz uğraş.
Ebe.
Biraz uğraşsın Tuna. Ebeletme kendine. Öğrensin oyunu.
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadı. Vurdum. Hayır ya hayır. Öğrenecek oyna.
Biraz kaç o zaman hadi.
Gel ebele ebele.
Ebeletme Tuna. Biraz koş ki o da koşsun.
Ebele.
Buğra koş. Başı döner öyle. Biraz normal koşalım hadi. Buğra yakalamaya çalış Buğra.
Ayol.
Aferin hadi.
Ayol.
Olacak olacak.
Azıcık koşmayı öğrenecek.
Yavaş koş ama Buğra düşme.
Yoldan çıktı çocuk. Ya ve beraber atacağım. Bana ne?
Ha, verelim.
Ben ebeledim ki.
Siz de Kurt Baba oynayalım mı, ister misiniz? Kurt Baba.
Aa, Kurt baba kurt babayı mı? He, siz anne olun, ben kaçak olacağım.
Tamam. Sen, ben Kurt Baba olacağım, sen anne ol, sen yumurta ol.
Ben yumurta.
İyi tamam hadi. Ben renk söylüyorum. Yeşil. Tamam.
Oğlum ben yumurtayım lan. Bana söyleyeceğim. Ben
Yeşil.
Tamam.
Kurt Baba gel. Kapıyı çal. Tık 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 yap.
Tık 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 tık.
Sen, sen yapacaksın tık tık tık. Söyle tık tık yap.
Tık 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 tık.
Kim o de?
Tık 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 tık.
Kim o de?
Yuma.
Kurt Baba.
Kurt baba.
Ne istersin Kurt Baba?
Yumurta.
Hangi renk diye sor.
Hangi yemek?
Yeşil.
Hayır sen söyle. Sen söyleyeceksin tık tık yaş renge.
Evet ben bir daha başlayalım ya. Tık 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 tık.
Yuma.
Kurt Baba de.
Kurt baba.
Ne istersin Kurt Baba?
Ne istersin?
Ne istersin kurt baba?
Yumurta.
Hangi renk?
Hangi renk?
Hangi renk?
Bir renk söyle.
Sen de. Yeşil.
Yeşil de yeşil. Yeşil de.
Yeşil.
Koş.
Kim?
Sen yumurtasın ya, koş.
Kim yakalayacak? Ha gel. Beni yakalamaya çalış.
Annene koş.
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadı. Vurdum vurdum saymadı. on beş.
Ben olayım Kurt Baba şimdi.
Hayır. Ben çok sıkıldım. Hadi.
Ya biraz daha oynayalım. Zaten buraya
Saat kaç?
saat on iki elli dört.
Oha.
Biz bir çeyrek, bir çeyreğe kadar buradayız değil mi abla?
Şöyle bisikletlere binin birkaç tur hadi. Biraz da bisiklet binin hadi.